Merhaba arkadaşlar. Bugün dersimizde test çözmeye devam edeceğiz. Hemen başlayalım ilk sorumuza. Kalemlerimi alayım. A ile B ters orantılıdır. Geçen ders örnek vermeye çalışmıştım. Pek örnek verememiştim ama B 12 olduğuna göre A 18 iken B kaçtır diyor. Yani ne diyordum ben? Ne kadar hızlı gidersem yolum o kadar azalır. Hızım arttıkça yolum azalır. Gideceğim saat azalır. O kadar az saat gitmiş olurum. Şimdi A ile B ters orantılıymış. A 3 iken B 12'ymiş. A 18 iken B kaçtır diyor. Şimdi bu burada 6 kat arttıysa A, B'nin ne yapması lazım ters orantıda? 6 kat azalması lazım. Yani benim 12'yi 6'ya bölmem lazım. 12'yi 6'ya böldüğümde 2 cevabımı alırım. Hemen ikinci soruma geçiyorum. A, B, C sırasıyla 2, 5, 8 ile ters orantılıdır diyor. A eksi B, pardon, artı C 34'müş. Bu durumda B kaçtır diyor. Şimdi ben doğru orantımda ne yapıyordum? A bölü 2, B bölü 5, C bölü 8 yazıyordum. Ama terste ne yapacağım? Çarpma yapacağım. Yani 2 tane A artı 5 tane, pardon eşitlik var. Eşittir 5 tane B eşittir 8 tane C. Bir K oranıma eşitmiş benim. O zaman 2A K ise A nedir? K bölü 2. B nedir o zaman? K bölü 5. C nedir? K bölü 8'dir diyorum. Şimdi burada bulduğum A, B ve C'yi oranlarımı burada yerine yazıyorum. A yerine K bölü 2 eksi K bölü 5 artı K bölü 8 eşitmiş 34'e. 2'nin, 5'in ve 8'in ortak çarpanı nedir? 40. 40'da eşitliyorum paydamı. 20, 8 ve 5. 20K eksi 8K artı 5K bölü 40 34'e eşitmiş. 20K'dan 8K çıkartıyorum. 12, 12'ye 5 ekliyorum. 17K bölü 40 17K bölü 40 neymiş? 34. Ne yapıyorum? 40'ı karşıya atıyorum. 17K eşitmiş 34 çarpı 40'a. Her tarafı 17'ye böleyim. 2 kaldı. Benim K oranım 80'miş. Bana neyi soruyor? B kaçtır? K 80 ise K'yı hemen yerine yazıyorum B'de. 80 bölü 5. Şöyle kenarıya yazalım. 16'dır diyorum. Şuraya devam edeyim. Üçüncü sorumla. Bir işçi bir işi 12 saatte bitiriyor. Bu işçiyle aynı çalışma kapasitesine sahip 4 işçi kaç saatte bitirir diyor. Hepsini yazmayayım. Şimdi ne yapıyorsun? Bir tane işçim var. Bir tane işi 12 saatte bitiriyor. O zaman aynı işi 4 işçim kaç saatte bitirir? X saatte. Şimdi benim kişi sayım arttığında saatim ne olacak? Azalacak. Aradaki orantı ters. O zaman ne yapıyorum? Düz çarpıyorum. 12 eşitmiş 4 çarpı x diyorum. X'im burada 3'tür. 3 saatte 4 işçi bu işi bitiriyormuş. Doğru orantıda ne yapıyordum? Çapraz çarpıyordum. Ters orantıda düz çarpıyorum. Doğru orantıda biri artarken diğeri de artıyordu. Ters orantıda biri artarken diğerinin azalması gerekiyor. Arif bir teli, hepsini yazmayayım ama Arif teli 5 ve 8 ile ters orantılı olacak şekilde iki parçaya ayırıyor. Uzun parça kısa parçadan 9 santim fazlaymış. Telin tamamı kaç santim olur? Şimdi bir tel varmış. Bu teli iki parçaya ayırıyormuş. Burası 5, burası 8K kadar oranları. Benim bu uzun parçamın kısa parçadan uzun parçamın kısa parça arasındaki farkım 9 santimmiş. Yani 3K'ya 9 düşüyor. Bir tane K neydir? 3 santimdir o zaman. Bana ne diyor? Telin tamamı kaç santimdir? Yani 8 artı 5, 8K artı 5K, yani 13K kaç santimdir? K yerine 3 yazarım. 13 çarpı 3'ten ne olur? 39 santim olurmuş benim telim. Şurayı da silelim.
Cengiz yolu saatte 90 kilometre hız yapan otobüs ile 4 saatte gidiyormuş. Aynı yolu otobüsle 6 saatte döndüğüne göre dönüşteki otobüs hızını soruyor. 6 saatte dönmüş. Ne kadar hızla gittiğini bilmiyorum. Ama ne olması lazım? Bir ters orantı olması lazım. 90 kilometre ile 4 saatte gittiyse daha az hızla daha uzun sürede gidecek. O zaman ters orantında ne yapıyordum? Düz çarpıyordum. Yani 90 çarpı 4, 6 çarpı x'miş. Ne yapayım? Her tarafı sadeleştireyim. 3'e böldüm 30, 2, 2'ye böldüm 2. X'im neymiş? 60 kilometre hızla gidiyormuş. Hemen 6. sorumuza bakalım. Ferdi, Nuri ve Şener isimli 3 arkadaş 108 tane cevizi, hepsini yazmayayım. 108 tane cevizi 3, 4 ve 6, 3, 4 ve 6 sayıları ile ters orantılı şekilde paylaşacaklardır diyor. Nuri, Şener'den ne kadar fazla ceviz alır? Ne yapıyorum? Ters orantı olduğu için çarpıyorum. Yani 3 tane, 4 tane Nuri, 6 tane Şener. Bir K oranına eşitmiş. Benim burada Ferdi'nin alacağı ceviz sayım K bölü 3'müş o zaman. Nuri'nin alacağı ceviz sayım K bölü 4'müş. Şener'in alacağı ceviz sayım da K bölü 6'ymış. Peki bu ceviz sayımı nasıl bulacağım? Orandan. Yani K bölü 3 artı K bölü 4 artı K bölü 6 108'e eşitmiş. 6'yı 4'ü ve 3'ü ortak paydada yazmaya çalışıyorum. 8, 8 ile çarpıyorum 24, 6 ile çarpıyorum 4 ile çarpıyorum. Yani 8K artı 6K artı 4K bölü 24 108'e eşitmiş. 6, 4, 10, 18. 18K 24 çarpı 108'miş. 6'ya böldüm 3, 6'ya böldüm 4. 3'e böldüm 3, 36. 36 ile 4'ü çarptım. K eşitmiş 144 ediyorum. Şimdi o zaman neyi soruyordu bana? Nuri Şener'den ne kadar fazla almıştır? 144 bölü 4 Nuri almış. Yani 36 tane Nuri almış. Şöyle yapalım. Şener'e bakalım. 144 bölü 6. 4, 24 tane de Şener almış. Neyi soruyor? Farkını. 36 eksi 24'ten 12 tane fazla almıştır Nuri Şener'den diyorum. Hemen devam edelim. Sanırım 7. soru. 1 bölü 80 oranında küçültülen bir evin planı. Bu benim evimmiş. Burası 16 santim. Burası 15 santimmiş. Buna göre evin gerçek boyutta alanı kaç metrekaredir diyor. Günlük hayatta bir soru değil mi? Şimdi ne yapıyorum? Ben bunu 80 oranında küçültmüşüm ya, önce 80 oranında büyüteyim. 15 çarpı 80 kaç yapıyor? 1200. Bu ne ama benim santimetre. Sonra 16'ya bakıyorum. 16 çarpı 80. 1280 santimde neymiş? Eninmiş. Şimdi bunları benim bir metreye çevirmem lazım ki ikisini çarpayım, metre karesini bulayım. Metreye çevireceğim zaman ne yapıyorum? 2 tane sıfır atıyorum. Yani bu 12 metre demek. Bu ne demek? 12,8 metre. Metre karesini bulmam için bu ikisini çarpmam lazım. 12 çarpı 12,8. Şöyle yapalım. Ne yapar? 12, 12, 144, 8 de 153,6 yapıyormuş benim evimin planı. Metrekareymiş. 153,6 metrekareymiş. Ben önce metreye çevirmem lazım ölçtüğüm alanı. Ondan sonra birbiriyle çarpmam lazım. 8. sorumuza bakalım. X sayısı Y artı 1 ile doğru, Z ile ters orantılıdır.
X 2, Y 3 iken Z 6'dır. X 8, Z 12 iken Y ne olur diyorum. Şimdi ben bir doğru orantı ve bir ters orantım varsa bunları bileşik olan orantı olarak aynı denklem üzerinde yazabilirim. Yani x sayısı y artı 1 ile doğru orantılıysa y artı 1'e böldüm. Z ile ters orantılıysa z ile çarptım. Şimdi yerine yazayım. X 2'ymiş. 2 çarpı y neymiş? 3. 1 ekliyorum 4. Z neymiş? 6. Yani 12 bölü 4'ten K sabitim neymiş benim? 3'müş. Şöyle 3 yazıp K'yı yazayım. Şimdi peki diyor ki x 8 iken burada hemen x yerine 8 yazdım. Z 12 iken y kaçtır diyor. Y'nin ne olduğunu bilmiyorum ama oranım nedir? K'dır. Oran değişmez. Şimdi ne yapıyorum? 8 çarpı 12 bölü y artı 1 3'e eşitmiş. Hemen içler dışlar çarpıyorum. 8 çarpı 12 3y artı 3'e eşitmiş. 8 çarpı 12'yi buluyorum şimdi. 8 çarpı 12 nedir? 96. 3'ü karşıya attım. Eksi 3. 3y'ye eşitmiş. 93 3y ise bir tane y'nindir. Her tarafı 3'e bölerim. Bir tane y'yi 31 olarak bulurum. Bana neyi soruyordu? Y'nin değerini. Y kaçmış o zaman? 31'dir diyorum. Şimdi x sayısı 9'dayız. 2A, 3B, 3A, 2C olduğuna göre A, B ve C sayıları sırasıyla aşağıdakilerden hangileri ile ters orantılı olabilir? Şimdi şıklarımızı yazalım. 6, 4, 9, B, 4, 6, 9, C, 6, 9, 4, 2, 3, 4, E neymiş? 4, 9 ve 6. Şimdi benim bu iki verdiği denklemimde ortak olan harfim nedir? A'dır. O zaman 2A ve 3A'nın ortak bir katı olan 6'yı alırım. İkisini de eşitlemeye çalışıyorum. Bunu da 3 ile, bunu 3 ile çarpayım. Bunu 2 ile çarpayım. 6A neye eşit olur? 9B'ye.
6A 4C'ye eşit olur. Şimdi hepsini ortak yazabilirim. 6A, 9B, 4C oranımı buldum. Bu da bir K oranına eşit. Hangileriyle ters orantılı olabilir? Yani 6'nın 9'un ve C'nin olduğu şıkka bakıyorum. C şıkkı ile bu 3 harfim sayılarım ters orantılı olabilir diyorum. Sorularımız bu kadardı. Bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.